Değil mi?
Ayvat mahallemizde dün akşam üzücü bir olay yaşandı.
Hı hı.
Yaklaşık seksen yaşında teyzemiz Eşe Yokuş yaşamaktaydı. Kısmen de yalnız yaşıyordu.
Yalnız mı yaşıyordu burada?
Burada tek ikamet ediyor.
Hı hı.
Kalacak ev bu ev. Başka da evi yok yani kadının. Gece saat ikide işte o da Allah'tan uyanmış. Kendini zor dışarı atabilmiş. Tabii ilgili kurumları aradık. Köylümüzü aradılar sağ olsunlar. Büyükşehir'in, ilçe belediyesinin itfaiyeleri gelerekten orman dairesinin müdahale ettiler. Tabii yol sıkıntımız olduğu için biraz hani müdahale uzun sürdü ama yani neticede bu aşamaya getirdiler. Hani can kaybı olmaması bize büyük teselli.
Kul
Yanmadı ya.
Kendi içinde yanmamış ya, ev baksın, ev yerine gel.
Hoş geldin öğretmenim.
Ülkeden tanımadım mı?
Kader.
Teyze geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
İsmin neydi?
Eşe yok canım.
Eşe Yokuş. Kaç yaşındasın teyze?
Evet. yetmiş sekiz.
Şu e, akşam yangın olmuş, geçmiş olsun. Nasıl oldu olay?
Vallahi ben de bilmiyorum kadın ne bileyim vallahi. Birdenbire oldular.
Sen nasıl çıktın dışarı?
Ben de yatıyordum. Namaz kıldım yatıyordum, kadın saldım. Bir siteye uyandım, baktım pencereyi açtım. İçeri bir çak vurdu. Baktım mutfaktan çak vuruyor. Hemen kapıyı açtım, içeriye kapıya zorlattım. Çağırdım komşuları.
Demek ki kendi yanmış. Kendi nasıl
Gece olmamı, gece oldu değil mi olay?
Gece kadın saldım. Yalnız yatayım canım.
Kat olmasa bir kat.
Çayını iki üç lokma yedi ama bunu içmesin herhalde.
Hadi rahatlığına.
Bunu içme, yarın içelim.
Allah devletimizin, milletimizin yokluğunu vermesin. Hepsini yaptırırlar.
Evi gördün mü diyor bacım.
Şöyle bak.
Kadın alayım. Ay, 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 ay. Ay, ay. Oy.
Burada